Kanalımıza ve <laughs> videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bakın Bril ne yapıyor?
Yapıştırdık.
Yapıştırdı.
He.
Baksanıza arkadaşlar.
Kamerayı yapıştırdılar yerine.
Aynen öyle.
Hı.
Ay inşallah sağlam olur.
Tamam, daha da fazla kurcalamıyor çünkü kurcaladıkça şey çıkabilir, cırgı çıkabilir.
Evet. Heh, bu böyle kurusun buraya.
Ama baksanıza güzel oldu. İnşallah sağlam da olur.
Hmm.
Şimdi bu
Ben yaptıktan sonra sağlam olmama gibi bir lüksü yok.
bahane.
He, Buğra beceriklidir.
Şimdi bakın anacığım giyindi. Ben de giyindim. Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Heh.
Yine yerel lezzetler şenliğine gidiyoruz.
Şöylece ne?
Tamam.
Bir onu bir azıcık şöyle şey yap. Bakayım yere değiyor mu?
Yok ya. Aa. Değil mi? Değil mi? Lan sanki yere mi koyacak onu?
Yok canım, yere koymayacak da. Aha, küçük kameramız da burada.
Tamam koy gene öyle.
Bir şeyi geleydi. Burayla güzel güzel vloglar çekeceğiz size arkadaşlar.
Heh, o orada kurusun.
Ne diyor?
Git elini
Kafana
Kafana tak onu
yıka, yürü.
tak onu diyor.
diyor.
Buğra.
He, bunu hemen yıkayayım da.
He, baksanıza şuna.
He, yürü.
Hatta şunu.
Elini keser.
Yok ya.
Burayı da kilitleyek mutfağı.
Aha.
Hadi çıkın.
Çıkar değil mi yoksa bu şey yapmaz.
Yoksa rahat bırakmaz. Aha.
Sabundan çıkmaz.
Ya şeyle hemen şey.
Hmm.
Hadi, hadi bakayım.
Baksana hemen kurumaya başladı bile.
Kapıyı kilitleyeceğim, telefonumu alayım.
Kamerayı da içeri alak biz bu.
Telefonunu da alak Buğra'nın.
Sadece kask kalsın orada, bir güzel kurusun.
Peki aha şu rüzgar
Hmm.
Ay.
falan çıkarsa burada.
Babysi. Hı.
Aha.
He, onu da alayım ben. İçeri koyayım.
He.
İçeri götürelim. <laughs> Gidiyor. Telefonunu açık tut hep ha. Biz hazırlandık yine. Gidiyoruz. <laughs> Hem yürüyüş yapalım dedik. Ya çok kilo aldık biz, çok kilo aldık. Bir de yürümüyor da eskisi gibi. Yürüyelim birazcık değil mi Aya?
Evet, gelirken de Buğra getirir bizi.
He, gelirken de burayı getir. Giderken gidiyor da geri dönerken kesmiyor.
Rampa aşağı gitmesi kolay da Merve.
Aynen öyle.
Rampa yukarı biraz zor.
Aynen öyle. Oh, hava da serinledi. Mis mis.
He,
Arkadaşlar biz tekrardan geldik buraya. Bakın çiğ köfteci geldi. Aynen öyle. Tereyağı bakın. Trabzon tereyağı 1 kilosu 300 TL'ymiş arkadaşlar. Fiyatını da görmüş olduk. Şunlar herhalde şey, parfüm herhalde değil bunlar. Bakın arkadaşlar şöyle takılar var. Zincirler falan var. Saatlerin fiyatını öğrenebilir miyim?
Hangisi?
Mesela şu.
400.
400. Tamam.
Evet, buyurun, buyurun.
Arkadaşlar duydunuz mu? Tam 400 TL'ymiş kız, 400 TL. <laughs> Vallahi ne kadar kaliteli orayı bilemiyorum ama. Bakın.
Çekmiş olalım merak edenler. Buralar boşalmış sanki. Değil mi? Ama bir takıcı vardı ha şurada. Oraya bakacağım. Ay sonunda buldum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ablacığım bu çelik bileklikler ne kadar?
Çelik bileklikler 150 hadi. 200 diyecektim hadi.
150 mi?
Saatim bitti artık. İndirim saati bitti.
150 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın çeşit çeşit de var.
Son geldiniz, son müşterilersiniz çünkü. İndirim saatinde son müşterilersiniz.
Arkadaşlar yüzükler de var çeşit çeşit. Hoş ben böyle yüzük takmayı pek sevmiyorum ama şu bileklikler güzelmiş. İndirimli fiyatı 150 TL'ye. Saatler de çok güzel. Böyle baharatçılar var arkadaşlar. Nerenin baharatı tam bilmiyorum ama Gaziantep baharatıymış. Arkadaşlar. Hiçbir baharatı da bilmiyorum. Bu Türk kahvesi mi acaba?
Şeker katmadı. İçinde
Osmanlı kahvesi. Bizim ev Osmanlı kahvesiymiş. Bizim evde Osmanlı kahvesi pek içilmiyor. Cağ kebabı arkadaşlar. Biraz daha sakin bugün ortalık. En azından fiyat öğrenebiliyoruz. Ay. O bir şey cağ kebabıymış arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar içli köfteyi sordum, tanesi 50 TL. Çekim yapamıyorum insanlardan dolayı. Çift dürüm lavaş 200 TL'ymiş. Onu da öğrendim. Yine insanlardan dolayı çekim yapamıyorum. Yine geçenki gelişimize göre daha bir azınlık var. Aha burada da çamaşırlar satılıyor. Bir de onlara bakıvereyim. Birileri yine gördük mü gördük. Çok güzeller. <laughs> Ay şöyle elle çok korkarım ha. Şu arka tarafta da tay vardı arkadaşlar. Ben de diyordum develer nerede? <laughs> Baksana bu sefer büyükler de binmiş. <laughs> Binmek isterdim yemin ederim ama çok da korkarım ama hele de o oturuyor ayağa kalkıyor ya.
Yok ya şey nerede? Sahibi başında ya.
Allah. Ya şuna bakın küçücük kız. Allah'ım yarabbim. Bugün birazcık daha iyi çekim oldu zannımca arkadaşlar. Bir de şu çocukları gösterivereyim ve hemen çıkıvereyim. Çok darlandım, bu kadar kalabalık ki anlatamam sizlere. Baksanıza çocuklara ne güzel eğlence, haksız mıyım kız? Ben de diyorum bu Niksarlar niye sokakta değil? Ya böyle şeyler yapın da Niksarlar sokağa dökülsün he mi?
Gel.
Baksanıza.
Ne güzel.
Yaptık. <laughs> Arkadaşlar hemen Migros'tan tuttum. İki tane böyle Dido'nun trio şeyinden aldım. Çileklisinden, bir de anamın fındıklı aşkı çikolata aşkından aldım. <laughs> Evde yeriz artık. <laughs> Değil mi kız?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Brili'yi çağırıyoruz ve eve gidiyoruz.
Direkt eve gidiyoruz.
Bayağı da maşallah. Niksarlar hep sokaklarda.
Evet.
<laughs> Vallahi. Böyle olacak işte ya.
Sen etkinlik yapma, bir şey yapma.
Vallahi insanlar he.
Niksarlılar sokakta bekler.
Aynen öyle. Bir de bir arkadaşlar insanlar sokakta olduğu için her yerde açık. Ne oluyor ki? Yağmur mu çiseliyor? Vallahi yağmur çiseliyor ya.
He, hemen burayı çağırın.
<laughs> Buğra'yı çağırak da hemen eve gidelim.
Evet, Briliciğim sonunda geldi. Anamı götürecek arkadaşlar.
O arkadakini
Ne oldu?
Volkan bunu şeye takmış da çözülmüş plaka ses yapmasın diye. Abim çantana koy. Arada bir sallanıyor diyor. Acaba bir yerini yapıştırdı mı etti mi bilmiyorum. Bu ses yapıyordu, şey yapmıyor.
He mi? Hadi bakalım Tombiş, yavaş yavaş. Yavaş götür Brili.
Ha ha.
He he. Bir korkutmuşsun Tombiş'imi.
Tamam mı?
Tamam. Abi ben burada bekliyorum. Güzelce.
Bay bay.
Bye bye. Ben de burada oturup bekleyivereyim Brili'yi bari. <laughs> Şuradaki göbekten dönecek arkadaşlar. Yeniden buradan gidiverecek Brili. Aa, ışığından tanıyorum. En parlak ışık hangisiyse o Brili'dir. <laughs> Baksanıza. Bak hele lip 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 ediyor. <laughs> Işığı da lip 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 ettiriyor. O kadar çok hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Şimdi 2 dakikaya hemen anacığımı bırakır, ondan sonra da beni alır. 2 de tur attırırım kendime. O yüzden kendimi en son götürüyor. <laughs> Çok uyanığım bu konuda. Günaydın arkadaşlar. Evet, bugünkü bizim pazar kahvaltımız böyle. Dünden kızartmamız kalmıştı, onu koyduk. Pankek yaptık. Salam, zeytin ve peynir koyduk. Şimdi kahvaltı yapacağız. O zaman bize ne olsun diyelim? Afiyet olsun diyelim. Arkadaşlar şu Brili'nin yaptığını görüyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Ojemi gasp etti. <laughs> Sen gasp etti.
Ne yaptın?
Sanki diye kaç para diye yeniden alınsın diye. <laughs> Siyah ojeyle şu kenarlarını ince ince boyuyor arkadaşlar.
İşin oluruna bakacağım.
<laughs> He?
İşin oluruna bakacağım.
He. <laughs>
Bu kadar emeğe girdik.
He.
Ne diye? Daha iyi bir izleme deneyimi sunabilmek için.
Değil mi?
Siz de bir zahmet abi, hani konuşmayayım konuşmayayım diyorum da şöyle bir beğeni yapsanız, yorum yapsanız fena mı olur?
O kadar emek var sonuçta değil mi buraya?
He bak. Gittik o kadar şey. Neydi bunun adı?
Oje.
He,
<laughs> Ruj diye.
Oce'den şey yaptık, aldık. Hoş 5 kuruş para harcamadım.
<laughs> Baba.
Hepsi sponsordan. <laughs>
<laughs>
Şimdi buna ikinci katı da attıktan sonra daha güzel olur.
Bir SD kartımız da geldi mi güzel güzel çekimler yaparız Brili.
He. Evet, kendime sponsor arıyorum.
<laughs> Baksanıza. <laughs> Aşağıya iniyorum. Neden aşağıya iniyorum arkadaşlar? Briliciğim beni gezdirecek. Kaskımı da taktım bu sefer. Saçımı da ördüm. Gelirken de ekmek alacağız. Öyle geleceğiz. Aha geliyor benim Brili. Bakın kaskımızı da taktık. Değil mi Brili? Şimdi beni gezdiriverecek. Bakalım nereye götürüverecek. <laughs> Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Briliciğim kahve yapıyor.
Yapmaya çalışıyoruz.
He mi? Güzel anacığım yorulmuş dedi. Anama dedi yorgunluk kahvesi yapıvereyim dedi.
Evet. Şimdi tabii zor. Hani bir insanın elinden her iş geldiği zaman yapıyor.
Bak bak bak.
Şimdi birbirlerini de amele ediyorum.
Ha, kahve yapıyor, kahve.
Bak bak bak. Anacığım da balkonda oturuveriyor. Yoruldu.
Hı. Anam kahve yapıyor.
Bir gofret getirmiş ya.
Evet. Tombişime sunumlu kahve yaptım.
Teşekkür ederim. Kendimi özel hissettim.
Değil mi? Evet, bir yudumla da buraya nasıl kahve yapmış? Siyahı.
Kahveyi bırak, o çikolatayı sen mi yaptın?
Olsun bir.
Ay hep köpüklü köpüklü.
Evet.
Buğracığım güzel kahve yapıyor ya.
Bakın arkadaş.
Bir kahve dükkanı açacağım.
Bizim gibi beceriksiz değil. Aç vallahi.
Bana da sigara ver de ben de içeyim.
Oo, kendimden geçtim.
Ha, dinlendin mi?
Ellerine sağlık Buğra.
Hı?
Afiyet olsun.
Evet, o zaman bize ne diyelim? Afiyet olsun diyelim arkadaşlar. <laughs> Kaçıyor gidiyor, demin bize kızdı arkadaşlar. Kahve vermedik diye.
Ana. Kızdın mı?
Hmm.
Kızmadın mı?
Yok.
Doğru söyle.
Doğru, doğru söylüyor.
İyi hadi oturayım abiye ben de.
Yok yok, onu oturtturma, sen otur.
Sen mi oturuyorsun?
He, ben oturayım.
Ha. Buğra sen bunu hastaneye bir götür. Buna bir iğne yaptır da sodyumu çıksın.
He.
Ana iğne mi yapılacak sana?
Bana iğne mi?
He.
Yok ya, ben iğne istemem.
İyi. Ama sodyumun düşük ya senin.
İğne istemiyor mu?
Hmm.
Cıs yapmasınlar mı?
Hmm.
Yapsınlar yapsın, ben doktora söyleyeyim.
Yok. Kapalı şeyler var ya hani.
Neyler var?
Cipsiler.
He, onlardan mı versinler?
Ha.
Hmm.
Onlardan yiyek değil mi?
Hı hı.
Kapalı cipsi istiyormuş, duydunuz mu? Arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor?
Hadi gel. Kız.
Hı.
Şeyi gördün mü senin küçük çocuğu ha böyle?
He, küçük çocuğu gördüm.
Nerede?
Birisi büyük,
He.
birisi de küçük.
Kaça gidiyor?
Bire gidiyor.
Bire mi? Ne işi
Hmm.
Adı ne?
varmış?
Hı?
Adı ne?
Hı? Buğra.
Bahane bire gidiyor.
Bu kim?
Bu Buğra.
O kim? O gördüğün çocuk kim?
Onu anlayamadım.
Gel. Ana anlat bakalım ha şurayı anlat.
Otur da anlat bakayım. Otur da anlat Buğra'ya hadi.
Gel. Hadi aha buraya geldim aha.
Buğra'ya anlat, otur.
Gel.
O çocuğun elinden tutup götürmedin mi?
He, okula götürmedin mi onu?
Hı?
Çocuğu okula götürmedin mi?
Ekmek ver de yiyeyim.
<laughs> Derdi boğaz.
Vallahi.
<laughs> Daha yeni masadan kalktık ya.
Bir bakayım.
Bak aç.
Açma.
<laughs>
Aç.
Adam.
Aç aç.
Açayım mı?
Hmm.
İlahi ne ya?
Ana. <laughs>
Motora binek mi?
He.
Motorla gezek etçük.
Krakerler yedi.
He.
Gazlayak senin.
Yemek yedik.
Sıkı tutunacak mı?
Hala karnı aç.
Hı?
Sıkı tutunacaksın ama.
Hı hı.
Düşersin o zaman.
Tutunmayacağım mı?
Hı hı.
İyi ben gidiyorum o zaman.
Sen de götürsün mü?
Hmm.
Gezdirsin seni Niksar'da Buğra.
He sen
Hmm.
ATV
mom mom
He.
olaydı.
yapak.
He, ATV olaydı binerdi arkasına.
Hı.
Baksana bunu çıkarttı, çıkart.
Yok yok, çıkartma çıkartma.
Çıkartma gel.
Ayıp ayıp. Bak video çekeyim elime.
Gel. Gel oğlum.
Takipçilerime bir bay bay yap. Nasılsınız de.
Nasılsınız?
İyi misiniz de.
İyi misiniz?
He, ben bugün iyiyim. Dün kötüydüm de bugün iyiyim de.
Merve zaten iyiydi.
He. He.
Kolumu tuttu şimdi.
<laughs> Merve zaten iyiydi değil mi? Nereye gidiyorsun yine?
Gel aha, kreker yemiyor mu?
Gel burası kraker veriyor gel.
Kreker yemiyor mu?
Anam çikolata da veriyormuş gel.
Hadi gel gel
Koş koş koş
Koş Buğra'yı
gel gel.
koş
Anam
kucakla koş.
koş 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 koş.
anam anam anam.
Ay.
Anam anam kocaman yap hadi. Ay.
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 Ay. <laughs> İlahi.
Mutlu oldun mu?
Ay, öp bakayım Buğra'yı hadi.
Hmm.
Ha?
Anam nasıl öpmeyi değil.
İşte dudaklar şey yanaklar içine kaçıyor ya diş yok.
Hemen ben de seni öpeyim.
He.
He.
Hı.
Öptü mü Buğra seni?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi
Buğra'yı
Hadi gel gidelim.
gidelim.
seviyor musun?
Beni seviyor musun?
Hmm.
Ne kadar az mı seviyorsun, çok mu seviyorsun?
Nereye gidiyor?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun göster bakalım.
Daha
Az mı çok mu?
Çok, çok seviyorum.
Hadi bir göster bakalım ne kadar.
Bir göster bakayım ne kadar.
O kadar mı?
Hmm.
Hadi gidelim o zaman, gir koluma. Hadi gidelim. Nereye gidecek? Sınıfı nasıl geçiyor ders çalıştırmıyormuşum?
Hı?
Sınıfı nasıl geçiyor ders çalıştırmıyormuşum?
Yok, çalıştırmıyorum.
Hı, nasıl geçiyor? Kopya mı çekiyor?
Yok.
Kopya çekmez değil mi?
Hı.
hiç öğretmenlerinin yanına gidiyor mu?
Ha, öğretmenlerinin yanına gittin mi hiç, konuştun mu?
Yok.
Durumunu sordun mu?
Konuşmuyor mu?
Yok.
Ne yaptın ya? Hı?
Bire giden Buğra,
Hı?
o bire gidiyor.
Ha.
Öbürü
Öbürü kaça gidiyor?
o biz şeye gidiyor, liseye.
Liseye mi gidiyor?
Bak.
Lise oldu.
Hmm.
Hani üniversiteye gidiyordu?
Hı?
Üniversiteye mi gidiyor, liseye mi?
Yok, üniversite.
Üniversiteye mi gidiyor?
Hmm.
Tombik mi o?
Hı?
Tombik mi?
Merve Buğra'ya gidiyor. Şey gidiyor.
He, Merve Buğra'ya gidiyor.
Yok, Merve gidiyor.
Merve üniversiteye gidiyor.
He.
Tombik mi Merve?
Hı?
Tombik mi?
Tombul demeyeceğim. Tombul mu? Şişman mı?
Tombul mu? Kilolu mu?
Merve kilolu mu?
Zayıf mı?
Yok, zayıf değil, kilolu.
Zayıf. Kilolu mu?
Hmm.
Görüyor musun?
Kilo olduğunu ben de.
Kilolu değil mi?
Hmm.
Çok yemek iyi değil mi?
Çok yemiş he mi? Çok yemek yedi.
He, yemeği çok yiyordu.
Kafamın etini bile yedi de. Yedi mi?
Yemeği çok yiyordu diye görüyor
Hı?
Kafamın etini yedi de.
musun? Mersin'deki şeyleri hatırlıyor.
Ne yedi? Kafanın etini mi yedi?
Hı?
Kafanın etini mi yedi?
Hı.
Yemedi mi?
Hı.
Ne yedi ya? Kup kupetleri, çikolataları mı yedi?
Üniversiteye gidiyor birisi.
Ha.
Burada küçük daha.
He, o da bire gidiyor.
Bir de gidiyor.
He.
Onu öyle hatırlıyor demek ki Buğra'yı.
Hı hı.
Birinci sınıfa giden şeyini he hatırlıyor he.
İşte Mersin'deki şeyi hatırlıyor, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Su işi mi yapıyorsun?
Hı, bıraktım.
Bıraktın mı?
Hı.
Niye bıraktın?
Hasta olmuş. He mi? Hasta mı oldun?
Hasta oldum.
He, ne oldun?
Hı?
Ne oldun?
Evet, şimdi sen ne yiyorsun? Ha? Ne yiyorsun?
Karpuz.
Karpuz değil mi?
Hı.
Arkadaşlar deminden belli değil ki kız büyük, oğlan küçük. Oğlan küçük olduğu için ona ilgiyi daha çok gösteriyorum diye. Değil mi?
He.
Bir daha söyle bakayım, takipçilerim de duysun. Hoş, ağzına da kocaman attın. Nasıl konuşacağım? <laughs> Yerinden kalkmadan ye, tamam mı? Onu bitir, ondan sonra koy oraya.
Hı.
Tamam?
Hı.
Hı.
Bilirsin.
Keyfime yok diyecek yok.
Açabilirsin.
Yemin etsem başım ağrımaz ağrımaz. Orta şekerli kahvem asla saatini şaşmaz. Danana. Bak görüyor musun?
Bak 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 bak. O yandan ağrı vit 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 ediyor.
Evet, waffle yapıyoruz. Waffle hamurumuzu hazırladık. Şimdi arkadaşlar püf noktası geliyor. Bismillah, bizim de yeni öğrendiğimiz, değil mi kız?
Evet.
Evet, bu hamuru döktükten sonra arkadaşlar hemencecik ağzını kapatmıyoruz. Bayağı bir bekliyor böyle. Ondan sonra ağzını kapatıvereceğiz. Ondan sonra o bir kabaracak, bir kabaracak değil mi kız?
Evet. Onu da iyice bastırmayacağım.
Çok güzel olur. Aynen öyle. Çok güzel olacak inşallah. İçin üstüne de sararlı sararlı, üstüne de meyvelerden de korum. Allah de yemede yanında yat.
Merve'nin midesi bayram etsin.
Bayram hediye. <laughs> Aynen öyle.
Cümbüşlerle alem etsin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bak, üstü böyle tomur tomur oluyor ya arkadaşlar. Aynı şey pankeki yaptığınız gibi. Üstü tomur tomur olduktan bir süre sonra kapağını öyle kapatacaksınız ki güzel bir şekilde pişsin. Değil mi kız?
Evet.
Şimdi güzelce bir kapat bakalım.
Kapayım mı? İnşallah taşmaz herhalde, çok koydum bu kere.
Merve.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Taştı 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 taştı. Aha, çok koydum bu kere. Ben çok koyduğumun farkındayım.
Tüh.
Çok koydum, çok.
Geçen de çok iyi yapmıştın.
Bir kepçe koysaydım neyse. Bir kepçe yetiyordu aslında. Şeyini kapatsın dedim ama.
<laughs> Açılmıyor da korulasıca bakın arkadaşlar.
Merve. Taştı ama güzel oldu.
Güzel oldu. Kabardı yani. Önceden neydi, bestil gibi yiyorduk resmen.
Hı. Neyse, Milan gazımı yeniden silerim bari. Ne yapayım?
Yapacak bir şey yok bari. <laughs> Evet, bekleye bekleye yapıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Kalın ya Merve, beğenmedin. Nazarladın beni ha.
Yerim seni.
Ha, yine taşacak herhalde.
Azıcık iyice beklet, ondan sonra ağzını kapat.
He.
Aynı şeydeki gibi pankek yaparken üstü göz göz oluyor ya, göz göz olduğu anda kapatacağın ağzını.
He.
Bak yavaştan göz göz oluyor arkadaşlar. Erken kapattığın zaman taşı veriyor hemen.
Hmm.
Aç. Aç kız aç. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir bekledik. Hiç taşmadı. Kabardıkça kabardı. Püf noktası bu işte. Üstü göz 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 olduktan sonra hemen ters çevireceksiniz. Altını da pişireceksiniz. Servise hazır.
Öbüründe de böyle yapak, bir deneyek istersen elektrikli de.
He, hı hı.
Merve, bir dahaki yapışımızda onu da yapak.
Aynen öyle yapak.
Oo, böyle kare kare iki tane yan yana oluyor.
Hı hı, aynen öyle. Yapalım da üstüne meyveleri de koyalım. Afiyetle yiyelim kız.
Yiyelim. Güneş de kayboldu şeyden, balkondan.
Aynen öyle.
Ferah ferah oturup yiyelim.
Muzunu yedin değil mi?
Hmm.
Şimdi ne yiyeceksin?
Ne yiyeceğim?
Ney bu?
Bilmiyorum ki.
Waffle. Evet arkadaşlar, babama da waffle'ı bu şekilde veriyoruz biz. Birer birer ye, tamam mı?
Ha.
He. Yoksa tatlı şeyi yapmıyoruz. Böyle ayrı ayrı veriyoruz. Değil mi?
Hmm.
Güzel değil mi?
Hmm.
Hadi afiyet olsun o zaman sana. Ta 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 arkadaşlar. Anama sadece yaban mersini koydum. Bana karışık. Buğracığım da hiç meyvesiz seviyor. O yüzden hayır hayır sen yedin. Bunu böyle yemek yok sana.
O sana zararlı.
Şöyle hemen bir tadım yapalım.
Hı.
Sana verdim ya iki tane.
Yok.
<laughs>
Ya daha demin yedin ya tabağın orada.
Hmm.
Aman tanrım. Bir de şey buzlu ya, ferah ferah ağzıma. Arkadaşlar.
Merve.
Bir güzelliği. Hayır.
Hayır. O çok tatlı. Ben sana sadesini verdim ya iki tane. Sana gelmiyor bak.
Şimdi ben bunu bayra bayra yiyeceğim. Ondan sonra da akşam yürüyüşe çıkacağım arkadaşlar yine. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Merve aynı o.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.